Hocam merhaba. Numeroloji ilmine göre, hesaplamalara göre benim oğlum bir kristal çocuk. Kristal çocukların dünyadaki misyonu nedir acaba? Teşekkür ederim.
Halime Hanım, sorularınız için teşekkür ediyorum. İki ayrı soru göndermişsiniz bize. Birincisinden başlayalım, bu kristal çocuk meselesinden. Bir hayli yanlış anlamaların olduğu bir konu. Şimdi bakın, dünyaya gelen varlıkların ne tekamül seviyelerini, ne genel tekamül planlarını, ne de bu hayata ilişkin misyonlarını numeroloji vesaire gibi hesaplamalarla anlayamayız. Bu işler böyle yüzeysel, mekanik, basit matematik hesaplarıyla anlaşılacak işler değildir. Bunları çok aşan işlerdir. Varlıkların dünya tekamül sahasına katılımı, burada doğacakları aileler, sosyal çevre vesaire, onların geçmişten getirdikleri şuursal birikimlerine, karmik ihtiyaçlarına ve doğacakları ortama kazandıracakları tekamül değerlerine bağlı olarak tespit edilir. Kıstaslar bunlardır. Şimdi dünyaya doğmakta olan jenerasyonlar var ya, onlarda eğer yüksek, pozitif bir takım ruhsal nitelikler görüyorsanız eğer, bunun birkaç sebebinden söz edebiliriz. Neler bunlar? Birincisi, varlığın dünya okulu tekamülü devam etmektedir. Fakat uzun bir dünya okulu geçmişinde kazandığı yüksek tecrübeyi ve tekamül düzeyini bu defa çevresindekilerin ve diğer insanların gelişimi için kullanmak istemiştir varlık. Yani uyanışa, farkındalığa, şuurlanmaya katkıda bulunmak istemiştir. Bu varlıklar hem kendi karmik durumlarını halletmek hem de burada insanların ruhsal gelişimlerine destek olmak isterler. Bunlar mezuniyete hazırlanan varlıklardır. Bu çocuklar barışçıdır, rekabetçi değillerdir, bütüncüldür, birlik bilincine yatkındır, empattır bu çocuklar. Yaşamları içerisinde normal mesleklerini yaparlarken bir yandan da ruhsallığa eğilim duyarlar. Şifacılığa yönelirler. Sezgisel tarafları güçlüdür. Böyle tecrübeli varlıklar bu dönemde doğmaktadır. Bakın. Zira bir kapanışa doğru gitmekte olan dünya gezegeninde bu tür şuurlu varlıklara son derece ihtiyaç duyuluyor. İkincisi, bakın, varlık dünya okulu tecrübesini tamamen bitirmiştir. Ruhsal sistemden aldığı bir vazife çerçevesinde geçici olarak buraya geri dönmüştür. Bu tür varlıklar yaşam biçimleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla, sözleriyle, ifadeleriyle, yaydıkları yüksek enerjiyle beşeriyete rehberlik ederler. Örnek olurlar, model varlıklardır bunlar. Bunlar dünyaya inmiş rehberlerdir. Üçüncü kategori ise İlk iki kategoriden oldukça farklıdır. Nasıldır? Bahsedeyim biraz. Bir evrensel yasa vardır. Evrendeki yüksek varlık sistemleri daha aşağıda olan varlık sistemlerini yukarıya çekmekle vazifelenirler. Her varlık sistemi bir alttakinin tekamülünden sorumludur. Bu bir zincir şeklinde bizim evrenimizin en son tekamül noktasına kadar gider. Bizden daha yüksek bir tekamül sahasının, daha gelişmiş bir varlık sisteminin bizim tekamülümüze katkı sağlamasının en kolay, en temel, en doğrudan yolu nedir desem ne dersiniz? Doğrudan biyolojik doğumla gelip aramıza katılmaktır. Bizlerin arasında yaşamaktır. Tabii varlık doğduktan sonra dünya dışı bir varlık sisteminden buraya doğduğunu hatırlamaz. Ve burada normal bir beşer yaşamı sürdürür. Şunu söylemeye çalışıyorum. Dünya Tekamül Okulu'na bu amaçla doğum yoluyla gelmiş azımsanamayacak sayıda varlık vardır bakın. Özellikle devre kapanışına doğru böyle dört nala şekilde ilerleyen dünyamızda giderek çoğalan dejenerasyonu ve negatifliği dengelemek bakımından daha yüksek tekamül sahalarından varlıklar buraya devamlı doğmaktadır. Bu çocuklar çok küçük yaşlardan itibaren bir takım psişik özellikler sergilerler. Başkalarının göremediği varlık formlarını görürler, telepatik irtibat kurarlar. Hayvanlara ve doğaya karşı son derece duyarlıdırlar. Yüksek seviyeli empattırlar. İnsanları enerjilerinden ayırt ederler. Şifa enerjisi aktarırlar. Yine küçük yaşlardan itibaren dünya dışındaki başka anne babalarından söz ederler. Yaşlarının çok üzerindeki bilgilere sahiplerdir. Geceleri eğitime alındıklarından bahsederler. Bunlar evrensel bilince sahip çocuklardır. Buraya geliş amaçları, başta da dediğim gibi devre kapanışına doğru giden dünyada uyanışa yardımcı olmaktır, destek vermektir. Yüksek realitelerin, yüksek varoluş sahalarının örneklerini sergilemektir burada. Yüksek tesirleri çekip yaymaktır. Ebeveynlerini, arkadaşlarını, çevrelerinde yakın ilişkide bulundukları insanları uyandırmaktır. Bunlar anne babalarına rehberlik ederler çünkü onlardan daha yüksek bir bilince sahiplerdir. Dünyadaki eskimiş, köhnemiş sistemleri, kalıpları, şablonları, ön yargıları yıkmak için burada bu çocuklar. İleride yönetim kademelerine geçtikleri zaman, eğer geçebilirlerse, umuyorum ki geçecekler, dünyada pozitif anlamda büyük değişimler yaratabilecek kapasiteye sahip çocuklar bunlar. Çocukların işi elbette kolay değil. Yerleşik sistem bu çocukların varlığının gayet farkında ve onları baskılamaya, onları uyuşturmaya çalışıyor. Anadolu topraklarına da Pek çok yüksek bilinçli çocuk doğmuş durumda. Bu çocukların korunması ve desteklenmesi gerekiyor. Çünkü ileride Anadolu'nun öncü rolü bakımından büyük vazifeler üstlenecekler. Şimdi Batı terminolojisinde bu çocuklara kristal, indigo vesaire isimler koymuşlar. Ama ben bu varlıkların, bakın bu tür uydurma tanımlarla sınırlanamayacağı düşüncesindeyim. Kristal vesaire meselesi değildir bu bakın. Çocuklardaki durum iki yönlüdür. Birincisi, kendi serbest şuurları ile olan bağlantıları kuvvetlidir. Yani enerji beden, fizik beden arasındaki tesir alışverişi yüksektir, dinamiktir. İkincisi, dünyada pek çok insanın genetik yapısında pasif durumda bulunan bazı genler bu çocuklarda aktif durumdadır. Şimdi numerolojik bir takım saptamalara, sayılara, hesaplara dayalı olarak çocuğunuzun durumunu tespit edemezsiniz. Şunlara bakmak lazım. Psişik özellikler sergiliyor mu çocuk? Olağan dışı bilgiler aktarıyor mu? Doğaya ve hayvanlara karşı tutumu nasıl? İnsanların enerji alanlarını okuyabiliyor mu mesela? Yaşının hayli ötesinde olgun ve bilge bir takım davranışlar sergiliyor mu? Bunlar ana kriterler. Şimdi bu çocuklar uyanık haldeyken de fiziksel olmayan varlıkların farkındadırlar. Birçok farklı boyuttan varlıklarla iletişim halindeler. Başkalarının farkında olmadığı realiteleri görebiliyorlar. Prekognisyon ve retrokognisyon yetenekleri var. Yani gelecekte olan şeyleri görebiliyorlar. Geçmişe de uzanabiliyorlar. Beden dışı deneyimleri vardır. Bu çocukların realitesi ana akım kültürden çok farklıdır. Yerleşik sistem o yüzden bu çocuklardan hoşlanmaz. İnanç sistemleri ve değer yargıları da farklıdır bu çocukların. Ebeveynlerinin ve öğretmenlerinin bilmedikleri bilgilere erişimleri vardır. Tersine bir ebeveynsel piramit vardır burada. Yani anne ve babalarına bunlar ebeveynlik yaparlar. Öğretmenlik ve rehberlik yaparlar. Bu yeni çocuklar okul sistemlerine reaksiyon gösteriyorlar. Çünkü birçok şeyi zaten biliyorlar ya da çekiyorlar. Bakın o bilgiyi çekiyorlar. Bu çocuklar hem kendi genomlarındaki, yani genetik yapılarındaki bilgiye ulaşabiliyorlar hem de eğitiliyorlar. Bakın sürekli eğitimdeler. Geceleri eğitim almıyorlar. Bilgi akışlarına maruz kalıyorlar. Bu çocukları normal standart eğitim sistemi içerisinde eğitmek çok zordur. Beyinleri hızlı çalışır. Yerleşik sistem bu çocukları dünya seviyesine ancak ilaçla indirebiliyor. Ne yazık ki. Beyinleri ancak bu şekilde yavaşlatılabiliyor. Bu çok acı bir durum tabii ki. Onların moleküler vibrasyonları çok yüksek. Bazen bilinmeyen dillerde konuştuklarına şahit olur anne babalar. Bakın.
Kendi kendilerini hızla iyileştirebilirler. Başkalarına da şifa enerjisi aktarmaya başlarlar çok küçük yaştan itibaren. Fizyolojileri daha hızlıdır. Kendileri de normalden daha hızlı iyileşirler. Normal insanların duymadıkları bir takım ses frekanslarını duyarlar bu çocuklar. Biz buna genişlemiş ses spektrumu algısı diyoruz. Deri üzerindeki duyusal algı daha yüksektir. Tat alma duygusu daha gelişkindir. Frekanslara duyarlılıkları çok daha yüksektir. Bu durum zaman zaman onlar için son derece rahatsızlık verici olabiliyor. Çevresel frekanslar, gürültüler, aşırı sesler onları çok rahatsız ediyor. Enerji alanlarını son derece duyarlılar. Kişilerin auralarını görüyorlar. Hastalıklarını görüyorlar. Bu çocuklar adeta üst üste binmiş çoklu boyutların deneyimini aynı anda yapıyorlar. Şimdi bu saydıklarımın hepsini mesela tek bir çocukta görürsünüz demiyorum ben. Ama bunlar genel kriterlerdir. Bazı çocuklarda bunun üç beş tanesini görürsünüz. Bazısında on tanesi vardır, bazısında bir iki tanesi vardır. Ama kriterler bunlardır. Ama bakın Halime Hanım, önemli olan çocuğun kendi yaşam planından sapmamasıdır. Eğer çocuklara bu tür etiketler yapıştırıp beklentiye girerseniz çocuğunuza haksızlık edersiniz. Onun için hiç bu şekilde bir beklenti içerisinde olmayın. Bu tür isimlere de takılmayın. Yani kristaldir, indigodur vesaire, bu tür isimlere de lütfen takılmayın. Her varlık değerlidir. Her varlığın bütüne katkısı farklı şekildedir. Her varlık birbirini bütünsellik içerisinde tamamlar. Siz çocuğunuzu pozitif değerlerle büyütün. Saygılı, merhametli, vicdanlı, kendini bilen, şuurlu bir varlık olarak yetiştirin yeter.
Akıl hastalarının ve intihar eden kişilerin bu dünyadaki tekamüllerinin anlamı ve işlevi nedir acaba? Sorun bu. Teşekkür ederim.
Evet Halime Hanım, ikinci sorunuza geçelim şimdi. Ben intihar konusundan daha önceki yayınlarda oldukça geniş şekilde bahsettim. Bunları tekrar etmek istemiyorum. O yayınları izlemenizi öneriyorum. Ama akıl hastalarının tekamülü meselesinden biraz söz edeyim. Öncelikle şunu söylemek lazım. Ee, psikiyatri bilimi bu rahatsızlıkların fizyolojik sebeplerini çeşitli faktörlerle açıklar. Yani ana çerçevede. Ne der? İşte genetik yatkınlık der. Beyin kimyasallarındaki dengesizlikten bahseder. Hormonal bozukluklar bir faktördür der. Ee, bir takım nörolojik hastalıklar, beyin hasarı yine bir faktördür der. İşte anne karnındaki bazı stres, toksinler, yetersiz beslenme gibi sebepleri ortaya koyar. Bilime saygımız büyük elbette ki. Ama bunlar en uçta, yani fizik planda görülen kısımları. Yani bizim fizik planda gördüğümüz sebepler. Biz ruhsal bir bakış açısıyla baktığımızda ise biraz daha farklı sebepler görüyoruz. Birincisi, varlığın perispiri dediğimiz o enerji bedeniyle fizik beyni arasındaki irtibatsızlıktır. Enerji bedenle fizik beden birbirine tam hizalanmamış gibi düşünün. Böyle olunca ne oluyor? Ruhtan gelen tesirler beyne kesik kesik ve çok sağlıksız ulaşıyor. Bir benzetme yaparsak böyle radyo yayınlarını işte parazitli, cızırtılı şekilde almak gibi düşünmek doğru olabilir. Ama bizler daima ruhumuzdan gelen tesirlerle beslenmek durumundayız. Bu tesirlerin dünyasal şuurumuza düzgün, kesintisiz ve net şekilde ulaşması bizim psişik ve ruhsal dengemiz için çok kritik, çok hayati öneme sahip. Akıl hastalıklarında bu ruh-beden bağlantısı, karşılıklı tesirleşmesi diyelim, bozuktur, deformedir. Yani kişi ruhundan gelen tesiri şuuruna net şekilde alamıyor. Alamayınca ne oluyor? Bu defa şuur altına dönüyor. Tesirlerini şuur altı deposundan çekmeye başlıyor. Bu da kişinin zihninde tutarsız, karmaşık, dağınık imajların oluşmasına, sanrılara ve sağlıksız davranış modellerine yol açıyor. Ruhsal tesir bedene tam ulaşmayınca beyin merkezleri arasında da koordinasyonsuzluk meydana geliyor. Beyin merkezleri kaotik çalışmaya başlıyor. İkincisi, insanın bir enerji bedeni olduğu gibi, değil mi? Perispiri dediğimiz yüksek benlik de denir. Bir enerji bedeni olduğu gibi her bir organın ve her organın her bir hücresinin de birer gözle görünmeyen enerjetik beden yapısı vardır. Bu hücrelerin en önemlileri beyin hücreleri ve onların enerjetik yapılarıdır. Beyin hücreleri bu enerjetik yapının sağlıklı çalışmasıyla ancak düzgün fonksiyon görebiliyor. Ancak ağır travmalar, şuur sahamızın ego, kaygı, korku, işte suçluluk hissi gibi negatif düşüncelerle kirlenmesi beyin hücrelerini bir enkarnasyon alanı gibi kullanan o enerjetik yapıyı, o enerjetik varlıkları bozuyor. Bu da akıl hastalıklarının görünmeyen, tespit edilemeyen sebeplerinden bir tanesini oluşturuyor. Kısacası ruh, perispiri, fizik beden üçlüsü arasındaki tesir akışının bloke olması akıl hastalıklarını meydana getiriyor. Akıl hastalığının Bu ve benzeri sebepleri D N A diziliminde mutasyon meydana getirdiğinde artık o hastalık genetik olarak aktarılmaya başlıyor. Peki bunun tekamül bakımından anlamı nedir diyorsunuz. Buna da birkaç şekilde bakabiliriz. Birincisi, kişi genetik bakımdan akıl hastalığı potansiyeli olan bir bedene enkarne olur. Bu tesadüfi bir durum değildir. Bu bir seçimdir. Hayat planına bağlı bir tercihtir. Neden böyle bir tercih yapar varlık? Şimdi varlığın bazı karmik birikimleri vardır. Bu karmik birikimi nötrlemek, dengeye getirmek, temizlemek için belli zorlukları yaşaması gerekmektedir. Olumsuz karmik birikimler bunlar. Varlık bu karmik durumunu böyle bir bedene bağlanmayı seçerek halledebilir. Yani bu şekilde bir yaşamın zorluklarıyla karşılaşarak karmasını dengelemeyi seçebilir. Varlığın belli ağır derslerle mutlaka karşılaşması gerekiyordur. Tercihini bu yönde kullanmış olabilir varlık. İkincisi, bunun tam tersi de olabilir. Bakın, varlık yeni karma edinmemek adına bu şekilde bir irade sorumluluğundan kaçmayı da tercih etmiş olabilir. Bir akıl hastalığı yoluyla irade sorumluluğundan kaçmayı da tercih etmiş olabilir. Yani irade sorumluluğunun olmayacağı bir yaşamı da seçmiş olabilir. Üçüncüsü, varlık başkalarının tekamül sınavları için böyle bir tercihte bulunmuş olabilir. Örneğin doğuştan bir akıl hastalığıyla, yani bir zihinsel engelle gelir ve mesela anne babasının sabır ve fedakarlık bakımından gelişmesine yardımcı olur. Bu durum sadece zihinsel engeller için değil, fiziksel engelli doğumlar için de geçerlidir. Peki varlık akıl hastalığı potansiyeli taşımayan, yani genetik bakımdan akıl hastalığı potansiyeli taşımayan bir bedene enkarne olduğu halde sonradan bir akıl hastalığı ortaya çıkmış ise bu durumda e, tekamülü bakımından ne söyleyebiliriz? Yaşam içindeki zorlukları, sıkıntıları, travmaları göğüsleyemediği için beyin hücrelerinin enerjetik yapısını aşırı zorlamıştır varlık. Bu aşırılık dengesizliğe ve beyin merkezleri arasında koordinasyon bozukluğuna yol açmış olabilir. Bu durumda önünde bir tekamül sınavı vardır. Nedir bu tekamül sınavı? Ya iç varlığının kapasitesini bu sıkıntıları göğüsleyebilecek, tamponlayabilecek şekilde genişletecektir. Ki bu ruhsal bilgiyle olur, ruhsal olgunlaşmayla olur. Ya da bunları göğüsleyemeyecek ve yaşamını bu şekilde devam ettirip sonlandıracaktır. Yani sınavını ileriye atacaktır, erteleyecektir. Bu konu elbette çok geniş bir konu ama temel olarak bunları söyleyerek bitirelim. Sorularınız için tekrar teşekkür ediyorum Halime Hanım.